Herkese merhabalar, Guzelse'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pratik beden üzerine kruvaze erkek yaka bir trench coat kalıbı çıkaracağız. Ölçülerim genel olarak biraz geniş olacak. Siz kalıbınızda daha dar ya da daha geniş ölçüler kullanabilirsiniz. Tabii ki baştan pratik beden kalıbımı çıkarmayacağım. Eğer o videoyu izlemek isterseniz oynatma listemizden ya da sağ köşedeki kartlarımızdan ulaşabilirsiniz. Ben pratik beden kalıbımı 36 beden artı 12 bolluklu çalıştım. Fakat diğer kalıplardan farklı olarak bu kalıbımda omuz ölçüme 1 santim ekleme yaptım. 38,5 olan 36 beden omuz ölçümü 39,5 santim çalıştım. Çünkü bugün çıkaracağımız kalıp bir dış giyim kalıbı, trench coat kalıbı. Böyle trench coat, ceket, manto kalıplarında omuz ölçüsü artı 1 olarak çalışılır. Bunun yanı sıra tabii ki kalıbımda bir de 2,5 santimlik kol altından düşme yaptım. Kol ayrıntısını da kalıbınızı çıkarırken sakın unutmayın. Kalıbımın kopyası burada hazır. Yavaştan başlayabiliriz. Ama başlamadan önce arka yakamı ölçmem gerekiyor. Çünkü kalıbımı çıkarırken bu ölçüye ihtiyacım olacak. Arka yakamı ölçtüm, bir kenara not ettim. İlk olarak ön ortamdan dışa doğru yakamı oturtacağım ve ön bedenimde üst üste binme sağlayacak kruvaze çıkışımı veriyorum. Ben kruvaze genişliğimi 8 santim olarak belirledim ve denizci gönyemle 8 santimlik bu genişliği kalıbımın etek ucuna kadar uzattım. Etek ucuma gelmişken bir de 1 santimlik kaldırma payımı eklemek istiyorum. Bu yakanızı yaparken dikişten, düğmeden, ilikten ya da teleden kaynaklı olabilecek ya da göğüsten, karından kaynaklı olabilecek yukarı toparlanmaları dengeleyecektir. Kalıbım düz ve geniş bir kalıp olduğu için 1 santimi yeterli gördüm. Siz kalıbınıza göre 1,5 kadar uzatabilirsiniz. Hatta kalıbınız biraz dar ve bedeniniz büyükse 2-2,5 santime kadar bile çıkarabilirsiniz burayı. Bunun ayarlanmasını siz yapmalısınız. Bedenimi ön ortadan aşağıya 1 santim uzatıyorum. Birkaç santim içe doğru geçiş yapıp rigamdan faydalanarak ovallik sağlıyorum ve yan dikişimde sıfırlıyorum.
Geliyorum kruvaze çizgime. Burada yakamın nereye kadar ineceğini belirlemek istiyorum. Bu belirleyeceğim nokta benim röver hattımı, yani kıvırma payımı oluşturacağım nokta. Bel çizgimin 9 santim yukarısından üst üste binme çizgime noktamı atıyorum. Şuradan da arka yakamı sileyim ki kafam karışmasın. Arka yakamı temizledikten sonra yakamı sarma payımı kalıbıma oturtmak istiyorum. Bunu omuz çizgimden dışarıya 2 santim çıkış vererek yapıyorum. Burası 2 santimden daha fazla olmaz ama modelinize göre kısaltabilirsiniz. Yakamı sarma payımı da verdiğime göre artık röver hattımı çizmemin vakti geldi. Bunu üst üste binme payımı attığım noktayla 2 santim çıkış verdiğim noktayı cetvelimle birleştirerek yapıyorum ve bu çizgimi 2 santimlik noktamdan yukarıya doğru uzatıyorum. Şimdi ise yakamı çizebilmem için bir yay hattı oluşturmam gerekiyor. Bu yay hattını arka yaka ölçümü kullanarak yapıyorum. Benim arka yaka ölçüm ne kadardı? 8.6 santimdi. Cetvelimin sıfır noktasını yakamın ucuna yerleştirerek röver hattı çizgimde 8.6 santimi işaretliyorum. Daha sonra omzuma doğru küçük mesafelerle yine 8.6 santimlik noktalar atarak kendime bir hat oluşturuyorum. Üst noktalarımı birleştirerek yayımı ortaya çıkarıyorum. Bu kısma kadar yaptığımız her şey yakamızı oluşturmak adına bir zemin hazırlamaktı. Artık yakamızı çizmeye başlayabiliriz. İlk olarak yakamın görüntüsünü bedenimin üzerine çiziyorum. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken şey dikildikten sonra yakanızın her zaman çizdiğiniz görüntüden 1-2 santim daha içeride kalacağı. Bu nedenle silüetinizi çizerken ona göre plan yapmalısınız. Yakanızın dikildikten sonraki geriye dönüş payını sakın unutmayın. Ceketimde geniş bir erkek yaka çalışmak istiyorum. Bu nedenle rigamla ona göre yol alıyorum. Röver hattımın noktasına rigamı dayayarak alt yakamın görüntüsünü çiziyorum. Daha sonra röver hattıma değen geçişimi de veriyorum. Burada biraz aşağıya doğru eğim alıyorum.
Bu röver hattıma değen çizgimin üzerinde alt yakamla üst yakamın birleştiği çizgiyi 4 santimden işaretliyorum. 4 santime attığım noktadan üst yakamın şeklini vermeye başlıyorum. Bu noktadan gönyemle bir üçgenlik sağlayarak üst yakamın ilk çizgisini atıyorum. Bu çizgiyi alt yakama göre biraz içeride bırakıyorum ve üst yakamın boynumu saran kısmının çizgisini de yukarıya doğru uzatıyorum. Bu arada arkadaşlar bu ölçüleri ben gözüme göre gelişigüzel alıyorum. Siz bir model çalışacaksanız modelinizin bu ölçülerini iyi okuyarak kalıbınıza aktarmanız gerekir. Yakamın beden üzerindeki duruşunu resmettim. Şimdi de kalıbımı röver hattımdan bedenime doğru katlayarak beden üstündeki yakamın kopyasını alıyorum. Burada röver hattınızı katlarken dikkatli olun, kayma yapmasın. Kopyamı aldıktan sonra kalıbımı katladığım yerden açıyorum ve daha rahat görebilmek adına ön tarafta temize geçiriyorum. Ön bedende görünüşüm, daha sonra yakamın kopyası yani açık hali ve buradan da şimdi üst yakamın arka ortasını oluşturmaya geçiyorum. Sıralamaya dikkat etmeniz önemli. Üst yakamın çizgisi kısa kalmış. Biraz daha uzatıyorum. Burada daha önceki oluşturduğum yayla birbirini karşılamasını sağlıyorum. Çünkü bu çizgim bana üst yakamın arka ortasını verecek. Arka ortamı oluşturmak için gönyemin ortasındaki çizgiyi bu uzattığım çizgime oturtuyorum. 90 derecelik açıma dikkat ederek daha önce oluşturduğum yaya doğru geçişini sağlıyorum. Yakamın genişliğini 10 santim alacağım ben. Bunun için 10 santimlik çizgimin yayımdan geçmesi gerekiyor. Burada arka ortamız yayımızdan en az 4 santim içeri girmeli. Bunu unutmayalım. Çizgime bakıyorum, bana çok fazla içeride geldi. O kadar arkaya dönüş hoşuma gitmedi. Ben daha dik duran bir yaka istiyorum. Bu nedenle biraz önce uzattığım çizgimin açısını biraz genişletiyorum ve çizgimi yeniden çiziyorum. Burada daha önce de söylediğim gibi sizin modelinizin ne istediği önemli. Ben kafama göre yol alıyorum. Yani belki de o açıyı da kullanabilirdim. Evet, çizgimi tazeledim. Yeni çizgime gönyemi 90 dereceyle oturtarak yayıma geçiş sağlıyorum ve arka ortamı 10 santimden çiziyorum.
Fazlalıkları da temizledik. Üst yakamızı çizmeye devam edelim. İlk olarak 10 santimlik çizgimin uç noktasından aşağıya denizci gönyemle 90 derecelik geçiş veriyorum. Bu 90 dereceler çok önemli. Lütfen göz ardı etmeyin. Buradan alt yakamın bedenime uzanan çizgisine geliyorum ve bu çizgiyi düz bir şekilde devam ettirerek orada bir çıkış sağlıyorum. Sağladığım bu çıkış çizgisi üzerinde röver hattımın geçtiği noktayı sıfır alıyorum ve içeriye doğru 3 santimden nokta atıyorum. Daha fazlası sağlıklı olmaz. O yüzden 3 santimden fazla almayın. Artık üst yakamı tamamlamak istiyorum. 90 derecelik gelişimi dikkate alarak kavadoramdan ya da rigamdan faydalanıyorum ve üst yakamın boynumu saran kısmını çizmeye başlıyorum. Burada çizginizin indiği noktanın 3 santim içinde kalması gerekiyor. Bu kısım boynunuzun şeklini alacağından ovalliğinin de tatlı bir geçiş vermesi önemli. O yüzden birkaç kere deneyerek istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz. Bazen nokta atışı da yapabilirsiniz. İlk olarak bir deneme yaptım, beğenmedim. Sonrasında da gözümle geçiş vererek istediğim hattı yakaladım. Buradan üst yakamın bedenimle birleştiği yeri de çiziyorum. Bunu bedenimin yaka ucundan üst yakamın alt ucuna oval bir geçiş yaparak veriyorum. Burada rigamın gelişine dikkat edelim. Alt uçta sıfırlanıyor ve bu çizgi A adını alıyor. Arada fark ettiyseniz küçük bir parça oluşturdu sanki. İşte o aradaki küçük yer bizim yakamızın kasmaması için mola payımız olacak. Peki neden A olarak adlandırdım? Çünkü üst yakamın oval gelen, boynumu saracak olan çizgisinin uzunluğu A adını verdiğim çizgim ile videonun en başında ölçüp bir kenara yazdığım arka yaka ölçümün toplamı kadar olmalı. Yani yakamın oval hattı A artı arka yaka ölçüsüne eşit olmalı. Bu nedenle ilk olarak A adını verdiğim çizgimi ölçüyorum. 13,5 santim geldi. 13,5 santim artı 8,6 santim yani arka yakam eşittir bana 22,1 santimi verdi. Demek oluyor ki üst yakamın oval gelen çizgisi 22,1 santim olmalı.
Ölçüyorum, 22 santim geldiğini görüyorum. Yani 1 milimlik bir açığım var. Benim bu açığı tamamlamam gerekiyor. Çünkü ölçüler eşit olacak ki kalıbım da düzgün olsun. 1 milimlik açığımı tamamlamak için gönyemi arka orta çizgimin 1 milim üstüne paralel bir şekilde yerleştiriyorum ve üst yakamın 1 milim uzamasını sağlıyorum. Köşede tabii ki 90 derecelik açımı tamamlamayı da unutmuyorum. Burada açığınız çok fazla çıkarsa yakanızın oval çizgisini yeniden düzenlemelisiniz. Fakat 1-2 milimlik küçük payları bu şekilde düzeltmeniz sıkıntı yaratmaz. Kalıbımızın en zorlu olan kısmını yani yakamızı tamamladık. Buradan klapa çizgime geçmek istedim ama bir baktım ki bedenimin yan dikişini unutmuşum. Çok önemli değil çünkü olabildiğince düz çalıştığımdan yan dikişime de zaten sadece kol altımdan düz bir geçiş vereceğim. Hepsi o kadar. Burada söylemek istediğim tek şey, isterseniz siz aşağıya doğru gelişinizi daha geniş açıyla alıp eteğinizi ona göre uzatabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bedenimin yan geçişini verdikten sonra artık klapama geçebilirim. Klapamı üst üste binme payıma göre ayarlıyorum. Ön bedenden 8 santimlik pay vermiştik. Buna bir de artı 1 ekliyorum ve ortadan içeriye 9 santim klapamın genişliğini veriyorum. Daha sonra omzuma geliyorum. Yaka ucumdan içeriye 4 santim işaretliyorum. Bu noktayla çizgimi rigamdan faydalanarak birleştiriyorum. Klapamın etek ucunu bedenimden 2 santim içeride alıyorum. Çünkü 4 santim dikiş payı vereceğim. Burada ben düz çizdim ama siz gönyenizde etek ucundan paralellik sağlayarak geçiş yapabilirsiniz. Klapamı da çizdim ve ceketimin ön bedeni hemen hemen tamam oldu. Buradan renklendirmeye geçmek istiyorum. Bu bölümü dikkatli izlerseniz beden, yaka ve klapa ayrımlarını daha iyi görebilirsiniz. Ayrıca ön astar bilgilerine de ulaşabilirsiniz.
Renklendirmelerimi yaptım, ön bedenimi tamamladım ve arka bedenime geçiyorum. İlk olarak kol altımdan etek ucuma kadar kalıbımın yan geçişini veriyorum. Buradan arka bedenimin pervazına geçmek istiyorum ve arka yakamın olduğu yere geliyorum. Yakamın uç kısmından başlayarak omuz çizgimde 4 santimden nokta alıyorum. 4 santimden nokta almamın sebebi klapamın genişliğinin omuz kısmında 4 santim olması. Burada klapanızın genişliğinden daha dar ya da daha geniş alamazsınız. Çünkü kalıp birbirini tamamlamaz ve dikişinizde büyük problem yaratır. O yüzden klapanızla aynı ölçüyü kullanmak zorundasınız. 4 santimden noktamı attım ve yakamın arka ortasına geldim. Yakamın arka ortasından aşağıya düz boy ipimin üzerinden de bir 10 santimlik nokta atıyorum. Burada ben pervazımı ay parçası şeklinde çalışmak istedim. Askıda da güzel durması için. Ama siz bu kısmı daha dar kullanabilirsiniz. 10 santimlik noktamdan birkaç milimlik dik açıyla içeri geçiş sağlıyorum. Şimdi de bu iki noktamı en estetik şekilde ovalliğimi vererek birleştiriyorum. Böylece pervazımı çizmiş oluyorum. Aynı zamanda da bedenimi de tamamlamış oldum. Burada astarımı da çabucak ortaya çıkartayım. Arka ortama paralel şekilde arka ortadan 4 santimlik pili payı veriyorum. Üst geçişini ve alt geçişini düzeltiyorum. Arka beden astarımı da tamamlamış oluyorum.
Renklendirmelerimi de yapıyorum ki daha iyi anlaşılsın. Buradan sonrasında kopyalarımı alacağım ve bu kopyaların üzerinde küçük ama önemli ayrıntılardan bahsedeceğim. Size göstermeden klapa kopyamı ve üst yaka kopyamı aldım. Bu kopyalarımın üzerinde küçük çaplı genişletmeler yapacağım. Bunu yaparak yakamın rahat dönmesini ve yaka dikişinin alta gizlenmesini sağlayacağım. İlk olarak yakamı düzenleyeceğim. Bunun için yakamın bana düz hat verdiği çizgiden yukarıya paralel olarak 3 milim çıkıyorum ve çizgimi buraya çekiyorum. Yakamın köşe dönüşü verdiği yerden de 3 milimlik uzama yapıyorum ve bu 3 milimlik uzamayı aşağıya doğru diğer köşemde sıfırlıyorum. Arka ortamında düzeltmesini yapıyorum. Bu şekilde klapamla birleşecek yaka parçamı dikiş payı vermeye hazır hale getirmiş oluyorum. Bundan sonrasında dikiş paylarımızı bu kırmızı kalemle çizdiğimiz çizgilerden vereceğiz. Klapamın kopyasına geçiyorum. Burada yakamda yaptığım gibi küçük bir genişletme yapacağım. Bu genişletmeyi üst yaka çıtımın olduğu yerden röver hattımın son bulduğu noktaya kadar devam ettireceğim. Klapamda üst yaka çıtımın olduğu yere geliyorum ve gönyemi bu çıta sıfır yerleştirerek klapamın ucuna doğru 3 milimlik genişletme veriyorum. Yine uç kısımdan 3 milim dışarı çıkıyorum ve çıkış yaptığım bu 3 milimlik noktadan klapamın ovalliğinin son bulduğu noktayı sıfırlıyorum. Bunu yaparken tabii ki rigamdan yardım alıyorum. Gördüğünüz kırmızı hat klapamızın dikişinde bize rahatlık sağlayacak. Tabii ki dikiş paylarımızı da bu kırmızı hat üzerinden vereceğiz.
Klapamızdaki ve üst yakamızın klapayla birleşen parçasındaki ayrıntıyı gördük. Buradan sonra üst yakamın bedenimle birleşen parçasındaki ayrıntıya geçmek istiyorum. Herhangi bir uygulamamız yok. Sadece dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da üst yakamızın alt parçasını ve telasını keserken verev bir şekilde kesmemiz gerektiği. Bu da çok önemli bir nokta. Bu küçük ayrıntılar bizim kalıbımızın kitap gibi oturmasını sağlayacak ayrıntılar arkadaşlar. O yüzden lütfen göz ardı etmeyin. Bu kalıbımızı siz ceket kalıbına da uygulayabilirsiniz. Kanalımızda o konuyu anlatmadık. Fakat sizden talep geldiği için çok sonraya bırakmak istemedim ve ben pratik bedenden çalıştım. Siz de eğer rahat bir duruş istiyorsanız pratik bedenden çalışın. Ama diyorsanız ki ben daha iyi otursun istiyorum, kolu çok daha muazzam olsun istiyorum, böyle salaş olmasın istiyorum diyorsanız ceket kalıbıyla çalışmanız sizin için daha uygun olur. Ben elimden geldiğince ayrıntı vermeye çalıştım ama tabii ki ceket kalıbıdır, yaka çeşitleridir, ayrı ayrı bunları görmek lazım. Yoksa bazı şeyler her zaman havada kalacaktır. Bizi takipte kalırsanız ilerleyen günlerde o konularla ilgili videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Buralara kadar geldiyseniz, bu uzun videoda bana bu kadar tahammül ettiyseniz ne mutlu bana. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Anlaşılmayan kısımlar olduysa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Söylemek istediklerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz çok önemli. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.